Herkese selam arkadaşlar. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. An itibariyle Luna Lunc tarafında iş, içe alma durumu e, gerçekleşiyor arkadaşlar. yirmi yedilerden yirmi altılardan an itibariyle yirmi ikilere kadar içe aldı şu anda. Şu anda da yirmi üç bandında. Peki içe alma durumu e, geldiğinde ne yapmamız gerekiyor? Düşen noktalardan toplamalı mıyız? Hepsini detaylıca konuşacağız. Videonun başlığında da görmüş olduğunuz üzere kaybetmek istemiyorsanız mutlaka izleyin arkadaşlar sonuna kadar. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmanız, like atmanız bizim için oldukça önemli. Ufak da bir tanıtım yapalım. Aldimul U S D Mining platformu günlük olarak gelir sağlayabileceğiniz bir platform arkadaşlar. Dolar bazında madencilik yapılan bir platform. Kayıt linki, detaylı inceleme videosu açıklamalarda ve yorumlarda bulabilirsiniz. Bizler yaptık, günlük karlarımızı çekiyoruz. Şöyle yapalım, gel gelelim konumuza. İlk önce arkadaşlar şimdi LUNC tarafında içe alma durumu gerçekleşiyor. An itibariyle dört saatlik mumda dip seviyesi yirmi bir seviyelerine kadar geldi. Aslında içe alınırsa eğer ki nerelere kadar alınır sorusuna cevap olarak yirmi biri her zaman vermiştik. Çünkü yirmi bir aslında şurada görmüş olduğunuz yirmi yirmi bir paritesi bir önceki direnç noktasıydı. Ee, geçmişte de şu son bir haftada özellikle, geçmiş demek doğru olur mu bilmem ama son bir haftada içe alınan noktalar hep bir önceki direnç noktaları oldu. Nitekim burada da bizi şaşırtmadı. Bir önceki direnç noktasına kadar bir gerileme gösterdi. yirmi yirmi birlere kadar arkadaşlar. Ee, toparlayacaktır. Önemli olan burada ne yapacağız? Panik satışa gelmeyeceğiz. E, satış baskısına gelmeyeceğiz. Bu içe almaların ana hedefi arkadaşlar nedir? Boğa sezonunda bu tarz içe almalar gerçekleşir ve ana hedefi şudur ki e, likit etme sorunu, yani short ve long pozisyonlarını vadeli işlemlerde likit etmek amacını taşıyan içe alma pozisyonlarıdır. Dediğim gibi uzun vadeli spot marj işlem düşünen arkadaşlar buralardan içe alınan noktalardan toplayabilir. Burada hedefimiz yirmi yedi halen geçerli. Yıl sonuna kadar da A T H beklentimiz var. Zaten bu tarz içe almalar olacak ki A T H seviyelerine gerçek geçelim. Önemli olan benim izleyicim içe girmesin. İçe girdiğinde ne yapacağını bilsin. Ben benim için bu önemli arkadaşlar. Yani içe girdiğinde sen buralarda satmıyorsan, tam tersi buralardan nakdin elindeki paraya göre buralardan topluyorsan Ee, sen uzun vadede kazanacaksın demektir. Ee, ama panik satışa giren, satış baskısı yiyenler de maalesef e, kaybediyor. Özellikle short ve long pozisyonlarında yeterli bilgi birikimi olmayanlar zaten bu pozisyonlarda direkt patlıyor arkadaşlar. Benim izleyicim patlamasın diye ben bu videoyu çekiyorum. İçe alma durumu gerçekleşiyor. Bence panik yapacak hiçbir şey yok. Çünkü içe alma durumu gerçekleşmeseydi e, asıl o zaman panik yapabilirdik. Çünkü ne zaman içe alacağını bilmiyorsunuz. Sürekli yükseliyor ama e, Her an sert bir çöküş yapabilir içe almadığı takdirde. O yüzden içe alma her zaman e, biraz daha organik dediğimiz, doğal dediğimiz yükselişi tetikleyecektir. Şimdi Bitcoin tarafı kırk iki bini zorladı. kırk iki bin doları e, yaklaşık kırk dakika sonra saat üçte arkadaşlar e, dört saatlik mum açılışı var. on dokuz ve yirmi birdeki şey yirmi üçteki lunch, e, saat açılımlarına bakmak gerek. Oralarda bir şeyler, hareketlilik gözlemlenebilir. Tabii ki de yirmi üçe kadar, yani akşam gece on bire kadar e, içe alma durumu gerçekleşir ya da ufak tefek sıkışmalar bu noktalarda gerçekleşebilir. Fakat Bitcoin'de herhangi bir düşüş gelmezse kırk bin dolar seviyesi altına tekrardan toparlayacağına inanıyorum dostlarım. Onun bilgisini de vereyim. Şimdilik bu kadardı. Mutlaka izleyin sonuna kadar bu videoyu çünkü birçoğunuz ma- maalesef bazen sabırsız olabiliyor, panik satışa gelebiliyor. Öte yandan Richard Teng dedi ki daha fazla ürün ve daha fazla likidite geliyor. Ayrıca heyecan verici günlerde yakında dedi. Richard Teng'in paylaşımı şu şekilde, yani kendisi yeni C E O, e, Binance C E O'su. Bitcoin kırk iki bin doları aştı. Daha açık regülasyon kuralları, kurumsal benimsemenin artması, yeni ürünler ve yeni yatırımcı sınıfının gelmesi Bitcoin'i daha da artıracaktır diye bir paylaşım yaptı arkadaşlar Richard Teng. Yani Bitcoin paylaşımı bu şekildeydi, yükseleceğini düşünüyor. kırk iki bin üç yüz Bitcoin tarafında anlık direnç noktası kırk iki bin üç yüz dolar seviyesi arkadaşlar ve e, umut edelim ki bunu da bir an önce kırabilsin kırk iki bin üç yüz dolarları. Öte yandan Bitcoin için on sekiz ay sonra kırk bir bin dolara aştı haberi geldi. An itibariyle burada da zaten kırk iki bin üç yüz e, direnç seviyesi pay-, e, paylaşılmış. Düşüş noktası dip nokta olarak da otuz beş bin seviyelerini öngördüğünü söylemişler. Yoyodex'in haberidir. otuz beş binlere düşer mi tartışılır fakat kırk binin altına düştüğünde altcoin'ler için tehlike çanları çalabilir arkadaşlar. O yüzden mümkün mertebe Bitcoin'de kırk binin altına düşmemeye özen göstereceğiz. Bir yandan Bitcoin takip ediyoruz. Elimizden geldiğince buradayız. Videolarla sizlerin destekçisiyiz. Mutlaka abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, aşağıdaki linklerden de bu Aldimul U S D Mining platformunu inceleyebilirsiniz. Günlük dolar kazandıran sistem. Tabii ki yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.